Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tutkalsız boraksız slime yapacağız. Evet, başlayacağım. Şimdi arkadaşlar ben Heh, malzemelerin hemen iki tanesini alacağım. Arkadaşlar ben sabunla, Hacı, Hacı Şakir galiba bu. Ben sabunla ve şekerle yapacağım. Şeker yani gördüğünüz üzere. Yani inananlar vardır inşallah. Evet, haydi başlayalım. Ben böyle karıştırma çubuğuyla karıştıracağım. Arkadaşlar tam görün istiyorum. Bacaklarım gözünüzde hazır. İlk başta kabımıza çok azıcık sabunumuzdan koyuyorum. İstek değildi bu videolar arkadaşlar, çünkü yorumlarım kapalı. Ama yorumlarımı açabileceksem açacak galiba ablam. İstiyorum ben çünkü bu kadar yeterli. Bu arada arkadaşlar ben istiyorum yorumların açılmasını çok istiyorum. Bu arada ben annemden. Neyse arkadaşlar konumuza gelelim. Ben yorumların açılmasını bayağı bir istiyorum. Görün. Şöyle. Bayağı bir cıvık. Sabunun kıvamı zaten çok az. Arkadaşlar böyle olmayacak galiba. Yani çünkü gördüğünüz üzere çok gelmediği için pardon. Şöyle silelim. Videomuza devam edelim. Alıyorum. Birazcık daha döküyorum çünkü tam göremiyorsunuz siz. Bakın ciddiyim. Benim boraksım yok. Boraksım olsa zaten ben böyle demem tutkalsız boraksız slime. Bayağı bir karıştırdım. Birazcık köpürdü hatta. Clear slime gibi olmasını istiyorum ben. Yani slime olsun bana yeter. Biz bu arada kulüp kurduk. Slime grubu. Aşağıda. Yani arkadaşlarımla gördüğünüz üzere alıp şekerimi koyuyorum. Şu şeker koyuyorum. Arkadaşlar tuzla olmuyor. Ben açıkçası denedim. Çok kez tuzla denedim. Fakat olmadı. Işık açacağım bir dakika. Işık lazım. Bir tık daha aydınlandı birazcık. Fakat şöyle gösteriyorum.
Arkadaşlar ben ellerimle kullanmayı seviyorum. Yakında tripod almak istiyorum. Ama annem gel izin verirse tabii ki. Yani alacağız galiba. Kameram vardı arkadaşlar. Su altı kameram. Videolar çekiyordum öyle. Ve şey olmadı ve bu arada köpürmeye başladı. Katılaşmaya, kıvam olmaya başladı gördüğünüz üzere. Birazcık daha sabun koyacağım fakat ben. Sabunum asla şey olmayacak. Ben şey yapmam. Elimi falan yıkarım. Arkadaşlar ciddiyim şeker. İnanmayanlar için yiyeceğim. Ciddiyim, inanmayanlar için. Gördüğünüz üzere yedim. Ciddiyim, yedim. İnanmayanlar için yedim. Fakat inananlar için bir şey diyemem. İnanmazsanız ben bir şey diyemem. Sizin tercihiniz. Ve katılaşmaya başlıyor. Bunu arkadaşlar bekletebilirsem buzdolabında bekleteceğim. Bekletemeyebilirim de. O yüzden özür dilerim. Çünkü annem kızar birazdan neydi. Bayağı bir karıştırdım ve katılaşıyor. Ciddiyim, katılaşıyor. Gördüğünüz üzere akmıyor çok. Arkadaşlar bu videolarım çok izleniyor. Ben A S M R videom da çok izlenmiş. Fakat annem ciddiyim ona çok kızıyor. O yüzden ben A S M R videosuna ben de karşıyım. Bir şey demek gibi olmasın, ben çekemeyeceğim. A S M R videolarım çok izlenmiş ama. ellilerde falan izlenmiş en çok. Öyle. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar lütfen geniş aile olalım. Videolarım. Arkadaşlar abone olun lütfen yani. Başka videolara abone oluyorsunuz. Ben o kadar böyle güzel yapamıyorum. Fakat yani bana da abone olursanız çok sevinirim. Odaklayalım kameramızı. Bir dakika pardon. Hı, tamam. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar şunlar kahve, pislik değil. Kahve. Bayağı bir gördüğünüz üzere zaten katılaştı. Son kez daha son malzeme ekliyorum. İki malzemeli siz. Arkadaşlar siz ışılla da duruyla da yapabilirsiniz. Yani benim özel bir markam asla yok. Olsa zaten söylerim ben. Maalesef pilim azalıyor. Saklama alanım vardır. İnşallah.
Evet arkadaşlar, ben bunun sonucunu yayınlayamayabilirim. Fakat yayınlamaya çalışacağım. Açıklamaları da yazacağım. Dolapta bekletmeye çalışacağım ben bunu. Yani dolapta bekleteceğim. İyi, olacak gibiymiş gibi duruyor. Arkadaşlar dediğim gibi asla bu boraks değil. Yedim yani. Gördüğünüz üzere yedim. Tuzla yapmamı başka şampuanlarla yapacağım. Yapmamı istediğiniz bir şey varsa şey yazabilirsiniz. Yorumları açmaya çalışacağım. Yazabilirsiniz dediğim gibi. Gördüğünüz üzere. Şimdi bayağı bir köpürdü. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi ben bunu dolaba koyacağım. Durdurma yok benim iPad'imde. O yüzden böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, lütfen abone olun. Ben bunun cevabını yazmaya çalışacağım. Bay bay.